Herkese selamlar dostlar. Uzun zamandır beklediğiniz ve istediğiniz Reshade modunun kurulumunu bugün size göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenin ve abone olun. Daha sonra modun kurulumuna hep beraber geçelim arkadaşlar. Öncelikle aşağıda linkini verdiğim yerden Mod Manager'ı indiriyorsun ve açıyorsun. Eğer bizim Mod Manager'ımızı daha önce kullanmadıysan, yani bizim Türkçe yamayı kullanmıyorsan veya bizim Mod Manager'la bir mod kurmadıysan şu anda yapacağım ilk işlemleri yapacaksın. Öbür türlü eğer daha önce bizim Türkçe yamayı kurduysan veya herhangi bir mod kurulumu yaptıysan şu ilk aşamayı yapmayacaksın. İlk defa kuracak olanlar için hemen baştan anlatıyorum. Mod Manager'ı açtık. Açar açmaz şöyle bir klasör de açılacak. Burası oyunun kurulu olduğu yer. Bu açılan klasör herhangi bir klasör olabilir. Sen burada ne yapıyorsun? Red Dead Redemption 2'nin kurulu olduğu yeri buluyorsun ve şu rdr2 exe dosyasını seçiyorsun. Bunu seçince bu kapanacak. Sonra mod kura tıklıyorsun. Script Loader'ı kur diyorsun. Oyunun orijinal ise Linux Mod Loader'ı kur diyorsun. Oyunun crack ise Linux Mod Loader crack yazanı kur diyorsun. Eğer oyunun 14.91 sürümü olan crack ise bu crack olan değil de şu orijinal için kurduğumuz Linux Mod Loader'ı kur diyorsun. Yani ikisini aynı anda kurarsanız oyununuz açılmaz. Sonra bunu kapatıyorsun, bunu da kapatıyorsun. Öncelikle Tarık B Preset V2.2 diye bir dosyamız var. Bu dosyayı aşağıda bulamayacaksınız. Bu dosyayı YouTube katıl üyeleri, Twitch aboneleri ve ByNoGame'den destek olan kişiler Discord sunucumuza gelip bizden alabilecek ücretsiz bir şekilde. Öbür türlü maalesef bu dosyayı kimseyle paylaşmayacağım. Normalde bu dosyanın bir benzerini yabancı bir YouTuber 5 dolara satıyor. Ben böyle bir satış yapmıyorum. Sadece desteğe karşılık destek bekliyorum. O yüzden de böyle bir kural koymayı uygun gördüm. Bu dosyayı indiriyorsunuz ve kenara koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra yine linkini verdiğim şu siteye geliyorsunuz. Şu an Türkçe'ye çevrilmiş görünüyor. İngilizce düzgün yapalım. Şöyle Visual Redemption yazıyor. Bunu download diyorsunuz buradan ve indiriyorsunuz arkadaşlar. Bu inen dosyayı da hemen şöyle alıyorum. O da burada duruyor. Daha sonra yine aşağıda linkini verdiğim şu siteye geliyorsunuz. Reshade Me. Buradan download diyerek bunu da indiriyorsunuz arkadaşlar. O dosyayı da hemen programı da şuraya alıyorum. Gördüğünüz gibi programlarımız burada arkadaşlar. Daha sonra oyunun kurulu olduğu klasörü açıyorum sizinle beraber. Bakın, oyunun kurulu olduğu klasör bizde burası. Burada LML klasörünü açıyorum arkadaşlar. Sonra şu Visual Redemption yazan dosyayı açıyorum. Burada içinde bir Visual Redemption diye bir dosya var. Bunu da açıyorum. Sonra burada Main Files var. Bunu da açıyorum. Ve bunun içindeki Visual Redemption dosyasını olduğu gibi tutuyorum. Oyunun LML klasörünün içine atıyorum. Ben de var diyor ama yine de değiştir diyeceğim sizin için. Gördüğünüz gibi buraya geldi arkadaşlar. Bunu kapatıyorum. Bununla işimiz bitti.
Sonra oyun dosyalarının ana dizine geri geliyorum. Buraya bir klasör açıyorum arkadaşlar. Yeni klasör diyorum. Buna reshade diyeceğim arkadaşlar. Yazdım. Bu dosyayı açıyorum. Daha sonra bizim burada bir Tarık B preset'imiz var ya. Bu preset'i alıp bu reshade'in içine atıyorum arkadaşlar ve geri geliyorum. Şu an reshade dosyası burada oluştu. Bunun içinde Tarık B preset var. Reshade programımızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Buradan Red Dead Redemption 2'yi seçiyoruz. Next diyoruz. Oyunumuz Vulkan'la çalışıyor biliyorsunuz RDR2. Vulkan'ı seçiyorum. Next diyorum. Gelen uyarıya evet diyorum. Bakın burada şimdi iki tanesi seçili. Bunların hepsini seçmemiz gerekiyor. Onun için önce uncheck all diyorum. Sonra check all diyorum ve hepsi seçilmiş oldu. Gördünüz mü? Bunları mutlaka yapmanız lazım. Sonra next diyorum. Şu an kurulumu yapıyor. Bu biraz sürebilir bilgisayarınızın gücüne göre. Bekleyeceğiz. Evet, bitti. Şimdi buna finish diyoruz ve kapatıyoruz. Daha sonra bunu da kapatıyoruz. Ve şimdi arkadaşlar oyunumuzu açıyoruz ve oradaki ayarlarımızı yapacağız. Evet, oyunumuz açılıyor arkadaşlar ve açılırken görüyorsunuz yukarıda Reshade installed successfully diyor. Yani şu anda Reshade kurulumumuz tamamlanmış durumda. Home tuşuna basarak açacaksınız diyor. Ancak burada şöyle bir trik var. Home tuşuna bastığınızda Rockstar Launcher'ın da şeyi açılıyor. O yüzden Home tuşuna basılı tutarsanız orası açılacak. Şimdi onu da nasıl yapacağımızı göstereceğim. Önce hemen burada oyunu açmadan önce yapıyorum. Oyunun içinde de yapabilirsiniz bunu. Home tuşuna basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi burada bir yer açıldı. Buradaki tutorial'ı atla diyorum. Sonra gördüğünüz gibi burada bir liste açıldı. Gördünüz mü? Biz burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada şurayı seçeceğiz. Bakın Reshade Preset diyor. Burada bizim preset'ımız vardı. Biz ne yapmıştık? Reshade diye bir dosya yapmıştık, açmıştık. İçine Tarık B preset'i koymuştuk. Şurada Reshade gördünüz mü? Bizim oyunun içindeki dosyamız burada. Steam Library'den oyunun olduğu yere geliyorsunuz. Oradan Reshade, bakın burada ne yazıyor? Tarık B preset. Bunu tıklıyorum. Sonra da select diyorum. Şu anda gördüğünüz gibi anında zaten değişim oluştu. ESC'ye basıyorum ve kapatıyorum. Ve oyuna giriş yapıyorum arkadaşlar. Oyunumuz açıldı ve gördüğünüz gibi renkler ne kadar güzel ve ne kadar canlı.
Mm-hmm.
Görüyorsunuz değil mi?
You don't say.
Şimdi yavaşça yürümeye başlayalım. Bakın her şeyin rengi artık daha canlı. Evet, bir yeşil alana geldim ve gördüğünüz gibi renkler çok güzel görünüyor. Her şey 10 numara 5 yıldız.
Şöyle gökyüzünde göstereyim size. Tam olması gerektiği gibi yani. Bakın saat ilerledikçe renkler değişiyor. Güneşin açısına göre. Muhteşem değil mi ya? Biraz hızlanalım şuradan. Suya bakalım. Görüyor musunuz? Çok güzel görünmüyor mu? Şuradan suyun akıttığı yere bakalım, köpürmesine. Çok güzel görünüyor be. Hava durumu sisli olduğunda nasıl görünüyor bakalım. Bakın sisde böyle görünüyor arkadaşlar. Hava durumunu güneşli yaptığımızda nasıl görünüyor? Gördüğünüz gibi her şey nasıl canlandı ve değişti. Bulutlu yapalım. Bulutlar geliyor. Bakın. Biraz bulutlu, karanlık bir şeye dönüştü. Tam böyle karanlık bulutlu yapalım. Bakın. Tam kapalı bulutlu yapacağız. Şimdi. Evet. Yağmur yağsın azıcık. Biraz yağmur izleyelim. Şöyle yağmurda kısa bir yürüyüş yapalım. Tam yağmur verelim. Yıldırım da çaksın. Çok güzel be. Evet, bir de şöyle denizi görelim değil mi? Burası da çok güzel görünüyor.
Böyle Saint-Denis'e doğru giriyorum. Şöyle Saint-Denis'e de yukarıdan bakalım. Gördüğünüz gibi bu modun kurulumu ve kullanımı da bu şekilde. Şimdi yapmanız gereken tek bir şey var. Videoyu beğenip yorum yazıp abone olmak ve diğer modlar için de diğer mod videolarını izleyip kurulumlarını yapmak. Keyifli oyunlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Videoyu beğendin mi? Beğen. Abone oldun mu? Ol. Yoksa bundan sonra bunu alırsın.